Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte A Y T tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza A Y T tarih denememize başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin bu gelişmeye bağlı olarak ortaya çıktığı söylenemez demiş. İnsanoğlu kendiliğinden yetişen yabani buğday, arpa, çavdar gibi tahılları toplayarak bunları kullanmıştır. Daha sonraki süreçte insanlar bu yabani tahılları ıslah ederek kendi kontrolünde planlı bir tarımsal faaliyete başlamıştır diyor. Bakıldığı zaman arkadaşlar insanoğlu e, birçok neyi kullanmış? Kendiliğinden yetişen yabani buğday, arpa, çavdar gibi tahılları toplayarak bunları kullanıyorlar. Daha sonraki süreçte insanlar bu yabani tahılları ıslah ediyormuş. Kendi kontrolünde planlı bir tarımsal faaliyete başlıyormuş. Kendi kontrolünde dediği için burada ne vardır? Özel mülkiyet anlayışı vardır. Üretici toplum mudur? Yapısı var mıdır? Evet arkadaşlar. Planlı bir tarımsal faaliyete başlanıyor. Yani üretiyor. İhtiyaç fazlası üretim var mıdır bu noktada? Evet arkadaşlar. İhtiyaç fazlası ürün de çıkabilir bu noktada. Takasa dayalı ticaret yapılabilir mi bu ürünlerden e, insanoğlu arasında? Evet yapılabilir ancak ilk sanat faaliyetleriyle e, bu noktada verilen bu bilgilerin e, bu bilgiler bağdaştırılamaz arkadaşlar. Burada tarımsal faaliyetlerle ilgili bilgiler yer e, almış. O yüzden ilk e, sanat faaliyetleriyle alakalı bir durum söz konusu olamaz. İkiye geldik. Ne diyor? Görselde Türkiye Selçuklu Sultanı İzzettin Keykavus tarafından bastırılmış olan bir altın dinarın ön ve arka yüzü görülmektedir. Görselde verilen bilgiler Türkiye Selçuklarında kültürlerinden hangilerinin etkili olduğunu kanıtlar niteliktedir demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar e, görselde Selçuklu Sultanı İzzettin Keykavus. E, bunların ikisi de arkadaşlar bakın Keykavus bunlar İran e, unvanlarıdır. E, İzzettin arkadaşlar e, ismi de bakıldığı zaman Arapçadır. O yüzden bu noktada e, hem İran hem Arap e, kültürlerin e, kültürlerinden e, bu durumun etkili olduğu söylenebilir. Ancak Roma ile alakalı bir bağlantı yoktur. Burada cevabımız ne oldu? bir ve iki olmuş oldu. üçe geldik. Bu bilgiler aşağıda verilen savaşlardan hangisinin sonuçları ile ilgilidir demiş. Osmanlı Devleti için güneyde herhangi bir siyasi tehlike kalmadı. Venedikler Kıbrıs Adası için Memlüklere ödediği vergiyi Osmanlı Devleti'ne vermeyi kabul etti. Bakın önemli bilgi. Mısır'ın alınması Osmanlıların ekonomik durumunu güçlendirdi. Mısır ve Kızıldeniz kıyılarına sahip olan Osmanlılar Hint ve Akdeniz arasındaki ticaret yolunu da hakim oldu demiş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti Osmanlı Devleti Memlük Devleti ile birlikte hangi savaşlar yapacaktır? Sırasıyla Mercidabık ve Ridaniye savaşları. Biz bunu M R diye kodluyorduk kısaltılmış olarak. Arkadaşlar, Memlük Devleti'ne sakın Mercidabık Savaşı'yla son verildi demeyin. Memlük Devleti'ne hangi savaşla? Ridaniye Savaşı'yla son verilmiştir. Bu noktada Ridaniye Savaşı ile birlikte e, Venedikler eskiden Memlük Devleti'ne ne yapıyordu? Vergiyi ödüyordu. Ancak bu savaştan sonra artık kime verecek? Osmanlı Devleti'ne vermeyi kabul edecek arkadaşlar. E, Mercidabık Savaşı ile Suriye, Filistin toprakları Osmanlı egemenliğine giriyor. Ridaniye Savaşı ile birlikte hem Memlük Devleti yıkılıyor hem de Mısır toprakları ne yapılıyor arkadaşlar? Osmanlı himayesine girmiş oluyor bu şekilde. Burada cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geçelim. Biraz şöyle geri alalım. Metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Ruslar Ermenilerin desteğiyle sekiz Kasım'ı dokuz Kasım'a bağlayan gece Aziziye Tabyası'na saldırdılar. Tabyadaki askerleri uykuda yakalayarak şehit ettiler. Tabyadan yaralı olarak Erzurum'a gelen bir askerin haber vermesiyle bu olay duyuldu. Haberi duyanlardan birisi de henüz yirmi yaşında olan nokta noktaydı. Kocası cephede düşmanla çarpışmaktaydı. Ağabeyi Hasan ise kısa süre önce şehit düşmüştü. Kundaktaki üç aylık bebeğini emzirmiş ve ondan biraz büyük olan oğlunu da evde bırakıp sizleri bana veren Allah, ben de sizleri Allah'a emanet ediyorum diyerek ağabeyinin silahını ve evdeki satırı alıp düşmanın, düşman üzerine koştu. Onun bu mücadelesi Erzurumları coşturmuştu. Mükemmel silahlarla ve teçhizatla donanmış Rus askerleri Erzurum halkı karşısında ancak yarım saat tutunabilmişti. Bu ismimiz kimdir arkadaşlar? Bakın Halide Onbaşı, Şerife Bacı, Fatma Bacı, Satık Kadın. E, bu üçü arkadaşlar milli mücadele e, döneminin kadın kahramanları arasındadır. Satı Kadın daha sonra arkadaşlar belediye başkanlığı yapacak. Nene Hatun burada ne oldu? Sorumuzun doğru cevabı oldu. Özellikle Aziziye Tabyası'nda Ruslara karşı e, biliyorsunuz ki doksan üç Harbi'nde önemli kahramanlıklar göstermiştir. Kim bu ismimiz? Nene Hatun'dur. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Mine tarih dersi performans ödevi için aşağıdaki tarih şeridini hazırlamıştır. Ne diyor? Fiilen, hukuken, resmen. Fiilen Mondros Ateşkes, Ateşkesi İstanbul'un işgali. Hukuken Mudanya Ateşkesi, resmen saltanatın kaldırılması. Mine'nin hazırladığı tarih şeridinin daha çok aşağıdakilerden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir demiş. Arkadaşlar bu durum nedir? Osmanlı Devleti'nin sona ermesiyle alakalıdır. Osmanlı arkadaşlar şöyle düzgün yazalım.
Osmanlı Devleti'nin sona ermesiyle alakalıdır arkadaşlar. Osmanlı Devleti fiilen Mondros Ateşkesiyle, hukuken Mudanya'yla arkadaşlar, resmen ise saltanatın kaldırılmasıyla ne yapılacaktır? Sona ermiş olacaktır. Burada cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Görselde Atatürk döneminde hazırlanmış bir afişe yer verilmiştir. Ne diyor? Kendi malını kullan, kendi kaliteni artır, Türk malı. Görselde bakarak yeni Türk Devleti'nde ilkelerinden hangilerinin benimsendiği savunulabilir demiş. Arkadaşlar Türk kelimesini gördüğünüz an milliyetçilik diyeceksiniz. Arkadaşlar milliyetçilik. Milliyetçilik diyeceksiniz. Bunda hemfikir olalım. Ve bu durum arkadaşlar kendi malını kendin e, kullan, e, kendi kaliteni artır. Bu ayrıca nedir? Halkçılık e, ilkesiyle alakalıdır. Ancak bu durumun cumhuriyetçilik ilkesiyle bir e, alakası, bağlantısı yoktur. E, bu noktada e, Türk malının e, kullanılması arkadaşlar halkçılık ve milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Cevabımız D şıkkı oldu. Osmanlı Devleti'nde toplumsal yaşam içerisinde Ramazan eğlenceleri önemli bir yer tutmuştur. Günümüzde de özellikle belediyeler ve dernekler tarafından bu gelenek yaşatılmaya çalışılmaktadır. Belediye, belediyeler tarafından düzenlenen aşağıdaki etkinliklerden hangisine katılan bir gencin on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda Osmanlı toplumunun eğlence anlayışı hakkında fikir sahibi olması beklenemez demiş. Mahya gösterileri var, karagöz oyunları var, orta oyunu var, meddahlık var ancak e, tiyatro yok arkadaşlar. Tiyatro biliyorsunuz ki on dokuzuncu yüzyılda çıkacak bir e, durumdur. E, o yüzden burada cevabımız ne oldu? Tiyatro olmuş oldu. sekize geldik. Nizamnamesinin başında mektebin kurulma gerekçesi, halkın davalarına bakılması ve hukukun korunması için mükellef kişilerin yetiştirilmesi ve burayı tamamlayan adliye nezaretince çeşitli memuriyet ve hizmetlerde istihdam edilmesi olarak belirtildi. Bu bilgiler on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde açılan aşağıdaki eğitim kurumlarından hangisiyle ilgilidir demiş arkadaşlar. Bu durum hangisiyle ilgilidir? Hukuk mektebi ile ilgilidir arkadaşlar. Verilen bu bilgiler eğitim kurumlarından hukuk mektebi ile alakalı oldu. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. dokuza geldik. <clears throat> Yunan kuvvetleri on üç Temmuz'da Afyon, on yedi Temmuz'da Kütahya ve on dokuz Temmuz'da Eskişehir'i ele geçirdi. Hangisinin bu gelişmelere bağlı olarak ortaya çıktığı söylenemez demiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman Eskişehir Kütahya e, muharebelerinden sonra biliyorsunuz ki e, Başkomutanlık yasası çıkarılmış oluyor. Tekalifi Milli Emirleri yayınlanmış oluyor. Fransızların Türkiye Büyük Millet Meclisi ile görüşmeleri durduruluyor. Bakın birinci İkinci İnönü Savaşı'nın ardından Fransızlar ne yapacaktı? Türkiye Büyük Millet Meclisi ile görüşmelere başlayacaktı. Ancak e, Eskişehir Kütahya e, mağlubiyetinden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Fransızlar bu görüşmeleri de durdurmuş oldu. Ve İngilizlerin Yunan ordusuna desteği de artmış oluyor. Ancak Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması'nın yapılması Eskişehir Kütahya Savaşları'nda değil, hangi savaşın sonucundaydı? Birinci İnönü Savaşı'nın sonucu kazanımları arasındadır. Burada cevabımız B seçeneği oldu. Son sorumuza geldik. Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazlardan geçişleri uluslararası bir komisyon düzenleyecek. Kapitülasyonlar kesin olarak kaldırılacak. Ülkede yaşayan azınlıklar Türk vatandaşı sayılacak hükümleri yer almıştır. Lozan Barış Antlaşması'nın bu hükümlerine göre yeni Türk Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. İç işlerine karışılmasını engellemeyi amaçlamıştır. Evet arkadaşlar, bu bilgimiz doğru. Bakıldığı zaman e, ne diyor arkadaşlar? Kapitülasyonlar kesin olarak kaldırılacak. Ülkede yaşayan azınlıklar Türk vatandaşı sayılacak. Özellikle bu madde iç işlerine karışılması engellenmiş, e, engellenmek istenmiştir bu durumda. Egemenlik haklarını kısıtlayıcı durumlar vardır. Evet arkadaşlar, bakın kapitülasyonlar egemenlik haklarımızı kısıtlayıcıdır bu noktada ve ayrıca boğazların geçişleri uluslararası bir komisyonun düzenlemesi, bunlar egemenlik haklarımızı kısıtlayıcıdır. Özellikle boğazların arkadaşlar. Bu durum Montreux ile çözülecektir. Ekonomik bağımsızlığın önündeki bazı engeller kalkıyor. Ne ile? Kapitülasyonların kaldırılmasıyla. Burada cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar sizlerle beraber on adet ne gördük? T, A Y T tarih denemesi çözmüş olduk. A Y T tarih denemelerimiz gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bizleri izlemeye devam edin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.